Sevgili seyirciler, Engelsiz Spor programına hoş geldiniz. Bu haftaki programımızın ilk bölümünde sizleri Malatya'ya götürmek istiyoruz. Türkiye'de ilk olarak Malatya İNÖNÜ Üniversitesi'nde açılan Beden Eğitimi, Engellilerde Beden Eğitimi ve Spor Bilimleri Fakültesini arkadaşımız Fatih Ogan sizler için takip etti. Onun izlenimleri şimdi ekranlarınıza geliyor.
Malatya İNÖNÜ Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi bünyesinde Engellilerde Egzersiz ve Spor Eğitimi Bölümü 2010-2011 eğitim yılında 40 öğrenciyle lisans düzeyinde eğitim hayatına başlıyor. 2021 yılında ise bölümün ismi Engellilerde Beden Eğitimi ve Spor Eğitimi olarak değiştiriliyor.
İNÖNÜ Üniversitesi ülkemizin büyük, köklü üniversitelerinden birisi. Malatya'da 1975 yılında 2. Cumhurbaşkanımızın ismine kurulmuş köklü bir üniversite. Üniversitemiz şimdiye kadar 4 üniversite kurmuş, anaç bir üniversite. Üniversitemizin çok farklı bölümleri var. Tabii birçok alanda güçlü bir üniversite. Özellikle sağlık alanında Türkiye'nin en önemli, en güçlü üniversitelerinden birisi. Ama bugün asıl bilgi vermek istediğim konu Spor Bilimleri Fakültemizin başarıları ve eğitimi. Ama bunun da daha özgün olan ülkemize üniversite olarak aslında katkı verdiğimiz yeni bir bölüm. Üniversitemiz için yeni değil ama ülkemiz için yeni bir bölüm. Engellilerde beden eğitimi ve spor eğitimi programı.
Engellilerde Beden Eğitimi ve Spor Eğitimi programından mezun olan öğrenciler, engelli bireylerle iletişim kurarken ses tonlarına dikkat ederler. Engelli bireylerle sürekli göz teması kurarlar.
İyi dersler. Arkadaşlar bugün sürüş tekniklerini tekrar edeceğiz. Sonra göğüs pası ve başüstü pası çalışacağız.
Bireye uygun antrenman programı hazırlarlar. Bireyin ailesiyle sürekli diyalog halinde olurlar. Bireyin fiziksel özelliklerini sürekli takip ederler.
İNÖNÜ Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültemizde spor yöneticiliği bölümümüz, antrenörlük eğitimi ve beden eğitimi spor öğretmenliği bölümümüz akredite oldu. Bu Türkiye'de bir ilk. Türkiye'de 3 bölüm akredite olan 2 tane üniversite var. Bunlardan bir tanesi İNÖNÜ Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi. Yine engellilerde beden eğitimi spor eğitimi bölümü Türkiye'de ilk defa İNÖNÜ Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi bünyesinde kuruldu. Ve biz ilk mezunlarımızı verdik. Buradan mezun olan öğrencilerimiz Hem kamuda hem özel sektörde, özel rehabilitasyon merkezlerinde, özel gereksinimli bireylerin eğitim gördüğü eğitim kurumlarında rahatlıkla iş bulabiliyorlar.
Ürkütmememiz gerekiyor. Konumuzu severek, destekleyerek, bireyi destekleyerek yapmamız gerekiyor.
Engellilerde Beden Eğitimi ve Spor Eğitimi programı insana, topluma, etik ilkelere duyarlı, kendisine ve çevresine saygılı, mesleğinde yeterlilik kazanmış, kendini sürekli geliştirmeyi hedefleyen, bilimsel düşünme biçimini benimseyen, kültürel yeterlilikleriyle de topluma örnek olan öğretmen, kondisyoner ve engelli bireylerin yaşam becerilerini kolaylaştırmayı hedefleyen bir program olarak tanımlanıyor.
Bedensel engellilerde spor eğitimi, zihinsel engellilerde spor eğitimi, görme engellilerine yönelik spor eğitimi, işitme engellilerine yönelik spor eğitimi, engellilerde beden eğitimi ve spora giriş, engellilerde psikososyal aktiviteler gibi bizim bu alana yönelik, yani engelli bireylerimize yönelik özgün derslerimiz, eğitimlerimiz var. Bir başka belki önemli vurgulamak istediğim konu, buradaki öğrencilerimiz mezun olmadan bu alanda uygulamalar yapıyorlar.
Bu bölümün yaşatılması sadece sınıf içerisinde teorik olarak işlenmiyor. Alanda da engelli bireylerle birebir sürekli iletişim halinde olmalısınız. Yani siz bu dersi bu eğitimi teorik olarak görebilirsiniz. Bu süreç içerisinde eğer engelli bir bireyle temas halinde değilseniz okumuş olduğunuz eğitimde bir anlamı yok. Bu ne anlama geliyor? Söz gelimi yüzme eğitimini sürekli teorik alıyorsunuz. Belki teorik olarak yüzmenin ne olduğunu tam olarak öğrenebilirsiniz ama sahaya inip bunun uygulamasını yapamadığınız zaman bir anlamı olmamış oluyor. Hal böyle olunca da şehirde halkla iç içe bir bölümümüz olması gerekiyor.
Engellilerde Beden Eğitimi ve Spor Eğitimi bölümünden mezun olan öğrencilerin hayatlarına dokundukları engelli bireylerde birey bedeniyle barışık olur ve daha sağlıklı bir yaşam sürer.
Şimdi arkadaşlar şöyle soruyorum, bakın sağa bakan C skolyozu dediğimde ne diyeceksiniz? Bakın sağa bakan, yani sağ tarafa bir eğrisi var.
Engelli bireyin aile yaşam memnuniyeti sağlanmış olur. Olumlu akran ilişkisi içerisinde olur. Toplumsal ve sosyal hayatın içerisinde olur. Toplumun engelli bireylere yönelik olumlu algısı gelişir.
Şehrimizde bu alana yönelik sportif faaliyetlerin, aktivitelerin olduğu kamu alanlarımızda, kamu birimlerimizde, sportif tesislerimizde, hem üniversitemizin sportif tesislerinde hem de diğer uygun sportif merkezlerde uygulama yaparak hem teorik hem pratik çok iyi yetişiyorlar. Ve mezun olduklarında Bu alana özgü aranan belki Lego'nun eksik parçasını tamamlamış oluyorlar.
Engellilerde beden eğitimi ve spor eğitimi programı bünyesinde görülen derslerden bazıları. Engellilerde beden eğitimi derslerine giriş, masa tenisi, kort tenisi, tekerlekli basketbol, yüzme. Bizler ilk olarak engellilerde beden eğitimi dersine giriş dersine konuk oluyoruz.
Evet, ikiye ayrılıyor demeyelim de genel anlamda zihinsel engelli bireyler gruplara ayrılabiliyorlar. İşte hafif zihinsel engel, orta zihinsel engel, mental grup, ağır zihinsel engelli bireyler.
İsmim Şerife, soyadım Çolak. Konyalıyım. Bu bölümümüzden haberim yoktu. Arkadaşlarımız sayesinde öğrendim ve öğrendiğim için gayet de çok mutluyum. Diğer arkadaşlarımızla bu bölümümüzü kazandırmak isterim. Ben olsun görme engelli birey olduğum için ve diğer arkadaşlarımızı da topluma kazandırmak, sosyal hayata sokmak, onlarla iç içe olmak, onlarla birlikte eğitim vermek, onları hani yakınlaşmak, daha bir yakın olmak insana gerçekten huzur katıyor. Diğer hocalarımız olsun, arkadaşlarımız olsun çok yardımcı oluyorlar derslerde, toplu taşımalarda, zorlandığım konularda. Diğer arkadaşlarımın da kazanmasını, bu bölümü duymalarını çok istiyorum. Çünkü tüm Türkiye'ye bu bölümümüzü duyurmak istiyoruz.
Biz 2021 yılından itibaren ana bilim dalımızda kurduk. Yani bu da Türkiye'de bir ilk. Ana bilim dalımızda engellilerde beden eğitimi ve spor ana bilim dalını kurduk. Akademisyenler de yetiştiriyoruz bu anlamda. Ve biz şunu istiyoruz, bu bölümlerin Türkiye genelinde de çoğalmasını isteyerek bu anlamda yetişen akademisyenlerimizin Türkiye genelinde de dağılmasını istiyoruz.
Şimdi sizleri masa tenisi dersine götürüyoruz. 100 üzerinde ülkede oynanan, 40 milyonun üzerinde sporcusu olan en geniş 3. Paralimpik sporu masa tenisidir.
Masa tenisi konsantrasyon ve işlevsel hız olarak koordinasyonla birlikte engelli bireylerin rehabilitasyon anlamında hem geliştirici hem çok yararlı bir spor branşı ve aktivitedir. Engelli bireylerde iki şekilde oynatılmaktadır. Bir tekerlekli sandalye, bir de ayakta şekilde oynatılmaktadır. Bunlar da bedensel engelli grubuna girmektedir.
Masa tenisinin engelli bireylerin reaksiyonlarının gelişimine olumlu etkisi vardır.
Hakkariliyim. Hakkari Yüksekova ilçesinde doğdum, büyüdüm. Bedensel engellilerde spor eğitmeni öğretmenliği okuyorum. 4. sınıf öğrencisiyim ben. Küçük yaşımda atletizme başladım. 11 yaşımda ben başladım. 22-23 yaşıma kadar ben böyle devam ettim. Türkiye şampiyonluklarına girdim ve bayağı bir Türkiye şampiyonluğu elde ettim ben. Ben bu bölümü bitirerek ilk önce bu bölümü kazandığım için çok mutluyum, çok sevinçliyim. Ailem tarafından da çok destekleniyorum ben bu bölümü okuduğum için, kazandığım için. Ben bu bölümü bitirip gelecekteki arkadaşlarımıza, bedensel engelli arkadaşlarımıza destekçi olmak, onlara yoldaş olmak, elimden geldiği müddetçe onlara destek vermek ve bir yerlerden bir yerlere kazandırmak için her mücadelede bulunmak istiyorum ben. Kendim bu bölümü okuduğum için ve bu bölümde çok büyük destek aldığım için onlara da böyle bir yola koymak ve böyle büyük bir destek elde etmek için elimden ne geliyorsa yardımcı olurum ben bedensel engelli arkadaşlarıma.
Engelli bireylerde dikkat dağınıklığı olabilir. Masa tenisiyle birlikte dikkat ve odaklanma da pozitif anlamda gelişmektedir. Ayrıca el-göz koordinasyonu da hızlı gelişim gösterir.
Ben Engellilerde Beden Eğitimi Spor Eğitimi Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. İleride mezun olacağım. Mezun olduktan sonra da benim gibi özel çocuklar yetiştirmeyi düşünüyorum, böyle başarılı neli. Yarış Türkiye Şampiyonalarında derecelerim var çeşitli branşlarda ve bu derecelerimden dolayı da yani çok mutluyum. Kendi başarımdan neden dolayı. Masa tenisinde zaten pankartlara da çıkmışlığım var.
İNÖNÜ Üniversitesi Engellilerde Beden Eğitimi ve Spor Eğitimi Programı öğrencileri staj dönemlerini de bizzat uygulamalı olarak engelli bireylerle birlikte geçiriyorlar. Bunların en güzel örneklerinden biri de Artı Bir Kafe'de Down sendromlu bireylerle birlikte çalışmaları. Elbette Down sendromlu bireylerin en çok sevdiği spor olan futsal. Malatya Turgut Özal Özel Çocuklar Spor Kulübü, Türkiye Özel Sporcular Spor Federasyonu bünyesinde yer alan Down sendromlular Futsal Ligi'nin 6 takımından biri. İNÖNÜ Üniversitesi Engellilerde Beden Eğitimi ve Spor Eğitimi Programı öğrencileri de burada antrenmanlara katılıyor ve teoride gördükleri dersleri, edindikleri bilgi ve becerileri futsal sevdalısı gençlere aktarıyorlar.
Elleri yumruk yap. Sağ sol. Gel, gel buraya.
Tekerlekli sandalye basketbol dersi de belki de bölümün en önemli derslerinden biri. Zira özellikle bedensel engelli bireylerin vazgeçilmez sporu. Tekerlekli Basketbol Ligi'nde her hafta bir maçın TRT Spor Yıldız ekranlarından canlı olarak yayınlandığını hatırlatıp ders hocamıza kulak veriyoruz.
Spor Bilimleri Fakültesi Engellilerde Beden Eğitimi bölümü tekerlek sandalye sporları dersindeyiz. Tekerlek sandalye sporları kapsamında basketbol, masa tenisi, tekerlek sandalye rugby gibi birçok branşı öğreniyoruz. Tekerlek sandalyelerimiz Malatya Belediyespor'un sporcularının sandalyeleri. Onlardan destek alıyoruz bu konuda. Dersler kapsamında da her ders 1-2 sporcuyu getirerek onların birbirleriyle kaynaşmasını sağlıyoruz. Yani ellerimiz, avuç içleri topa değmeyecek. Parmaklarımızdan top çıktıktan sonra toplar parmaklarımız ileriyi gösterecek şekilde karşıdaki takım arkadaşımızın göğüs hizasına her pasta olduğu gibi göğüs hizasına atmak zorundayız. Bölüm öğrencilerimizin ileriki dönemde tekerlek sandalye sporları branşlarında antrenörlük yapabilmeleri için bu dersleri almaları gerekiyor. Bu dersleri aldıktan sonra olaya daha bir adapte şekilde gidiyorlar. Ve inanıyorum ki önümüzdeki bir 3-4 yıl içerisinde Türkiye'de birçok ilde bizim bölümümüzden yetişmiş antrenörler ve öğretmenler olacaktır.
Tekerlekli sandalye basketbolu bir takım sporudur. Engelli bireylerin takım ve arkadaşlık aidiyetleriyle paylaşımcı yönlerini geliştirir. Ayrıca oldukça hareketli bir spordur. Bu aktivite engelli bireylerin yaşam motivasyonunu arttırır. İNÖNÜ Üniversitesi Engellilerde Beden Eğitimi ve Spor Eğitimi Programı öğrencileri bu derslerde edindikleri bilgi ve becerilerle ileride iyi bir tekerlekli sandalye basketbolunun tüm inceliklerine hakim oluyorlar. Elbette işin en önemli kısmı tekerlekli sandalyeyi sürme becerisi.
İNÖNÜ Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Bu fakülteyi engellilerin hayatına dokunabilmek için, onlara daha iyi empati kurabilmek için seçtim. Engellilerle takım sporları dersini almaktayım. Dersimizin içeriği tekerlekli sandalyelerde sürüş tekniğini, top sürme tekniğini, başüstü pas, yerden sektirerek pas ve göğüs pası olarak üçe ayrılmakta. Onun dışında turnike ve şut tekniğini öğrendik. Şimdi size tekerlek sandalyelerin nasıl kullanıldığını, zorluklarını göstereceğim. Bu şekilde çıkarılır ve yerine monte edilir. İkisi de aynı şekilde monte edilmektedir. Şimdi bir size oturuş tekniğini göstereceğim. Bu şekil geldiğimiz zaman Ayaklarımızı sabitleyip ardından kemeri olabildiğince sıkmamız lazım. Bu gevşek olursa sandalyenin hakimiyetini sağlayamam. Bunu kullanmak normal bilmeyen bir insana göre çok zordur. Özellikle amatör sporcu veya profesyonellerde sürdükçe ellerimiz aşınır ve çok zorlu bir hale gelir. Normal bireyler bunu kullanmakta zorluk çeker. Çünkü hem top koordinasyonu hem sandalye koordinasyonu sağlamak oldukça zordur.
Engellilerde beden eğitimi ve spor eğitimi programı öğrencilerinin bir diğer dersi de kort tenisi. Kort tenisi tıpkı tekerlekli sandalye basketbolunda olduğu gibi engelli bireylerin oldukça rağbet gösterdiği spor branşlarından biri. Kort tenisinde iki spor sınıfı bulunur. Birincisi bir veya iki bacağında kalıcı engeli bulunan ancak normal kol fonksiyonlarına sahip sporcular için açık sınıfı. İkincisi ise oynadıkları kollarıyla raketi tutarken ve tekerlekli sandalyeye manevra yaptırırken becerilerini fazladan sınırlayan engeli bulunan sporcular için dörtlü quad sınıfı. Quad sınıfında olmak için sporcuların 3 ya da daha fazla uzvunu kaybetmiş olmaları gerekmektedir.
Tenis kortunda birlikteydik. Bugün forehand ve backhand derslerini işledik. Gelecekte onların özel alanlarında engellilerde beden eğitimi ve spor eğitmeni olarak yetiştirmektir. En azından tenis alanında her yerde yayarak, tenisi yayarak onları birer tenis eğitmeni olarak sağlamak. Aynı zamanda da beden eğitimi öğretmeni olarak da faaliyet gösteriyorlar. Fakat buradaki eğitmenlerimizde biliyorsunuz ki teniste önemli olan hem mental hem dikkat eksikliği hem de hiperaktivite bozukluğu olan çocuklar üzerinde de tenisin çok etkili bir araç olduğunu görmekteyiz. Buradaki çocuklarla birlikte, öğrencilerimizle birlikte, 4. sınıf öğrencilerimizle birlikte bu aktiviteleri yaparak mezun olduklarında kendi alanlarında uzman birer eğitmen olarak yetişmelerini sağlıyoruz.
Engelli bireyler için kort tenisinin saha ölçülerinde, raketlerde veya tenis toplarında modifikasyon farkı yoktur. Esas farklılıklar özellikle tasarlanmış tekerlekli sandalyeler ve vurmadan önce topun iki sektirilmesiyle yapılan iki kere sektirme kuralıdır.
4. sınıf öğrencisiyim. Adım Abdülkerim. Bugün dersimiz tenis. Konumuz ise forehand ve backhand. Bunun üzerine antrenman yapıyoruz. Derslerimiz bittiğinde biz de birer eğitmen olmayı hedefliyoruz.
Buradan mezun olduktan sonra da engelli bireylere yol göstermek için çabalayacağız. Spora onları yönlendireceğiz ve onları spor ile daha ileriye taşımak istiyoruz. Bu alanda çalışmaya devam edeceğiz inşallah.
Bugün görme engellilerde spor dersi kapsamında golbol branşı ile alakalı teknik, taktik, saha uygulamaları yapacağız.
Şimdi ise golbol dersine konuk oluyoruz.
Evet, çok güzel. Engellilerde Beden Eğitimi ve Spor Eğitimi bölümünde araştırma görevlisiyim. Ben de bu bölümden mezun oldum 2017 yılında. Şu anda görme engellilerde spor dersi kapsamında golbol branşı ile alakalı saha uygulamalarını yapıyoruz. Bu ders kapsamında daha önceki haftalarda teorik olarak bazı konular işledik. Saha 6 eşit parçaya bölünmüş şekilde oynanıyor. 3'er metre, ilk 3 metre savunma alanı, daha sonraki 3 metre yine oyuncuların hareket edebildikleri ve şut atabildikleri kendi alanını oluşturuyor. Görme engelli bireylerle alakalı egzersiz ve fiziksel aktiviteyi nasıl yapacağımızla alakalı ve görme engelli bireylerin yapmış olduğu spor branşlarıyla alakalı teorik konuları işlemiştik. Bugün de geçtiğimiz haftalarda olduğu gibi bu teorik bilgilerin pratiğini sahamızda uygulamaktayız.
Görme engelli bireylere yönelik egzersiz ve fiziksel aktivite uygulamalarıyla görme engelli spor branşlarının teorik bilgilendirmeleri yapılıyor. Saha uygulamaları içinse bu teorik bilgilerin spor salonunda pratiği gerçekleştiriliyor. Ayrıca bu derste golbolde saha içi teknik, taktik ve kural bilgisi bilgileri pratiğe dökülüyor.
Bugün golbol branşı ile alakalı teknik, taktik ve kural bilgisi çalışmalarımızı öğrencilerimize öğrettik ve onların görme engelli bireylerle saha uygulamaları nasıl yapacaklarıyla alakalı bazı konuları konuştuk. Öğrencilerimiz bu saha çalışmaları sonrasında görme engelli bireylerle daha sonradan golbol oynayabilecek derecede eğitim, öğretim faaliyetlerini görmekteler. Kuralları öğrenmekteler ve bununla alakalı alıştırmaların neler olduklarını görmekteler. Sol koluyla yüzünü de yine koruyup aynı zamanda kollarının arasını kapatıp topun geçmesini engelleyecek şekilde iki kolunu birbirine yaklaştıracak ve aynı zamanda topa doğru hareket edecek bu şekilde. Öğrencilerimiz bu anlamda görme engelli bireylere fiziksel aktivite, egzersiz ve bu branşlara ait bilgileri derslerimizde gördükten sonra, mezun olduktan sonra hem özel okullarda hem devlet okullarının özel eğitim sınıflarında ve kaynaştırma sınıflarındaki görme engelli bireylerle bu bilgileri pratik etme imkanına kavuşabiliyorlar.
Öğrenciler bu ders kapsamında öğrendiği bilgileri mezun olduktan sonra görme engelli bireylerle özel eğitim okullarında, özel eğitim sınıflarında ve kaynaştırma sınıflarında pratik edebilecekler. Aynı zamanda spor kulüplerinde de görme engelli spor branşlarına yönelik antrenörlük yapabilirler.
Engelliler Beden Eğitimi Öğretmeni ve spor bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Bugünkü dersimiz görme engellilerde egzersiz ve uygulamaları. Dersimizin konusu golbol. Golbol görme engelliler oynadığı bir takım sporudur. Bugün de arkadaşlarımızla burada uygulamalı olarak, yani engelli arkadaşlarımızın ne yaşadığını uygulamalı olarak gösteriyoruz. Ben kendim de görme engelli milli sporcuyum. Buradan mezun olduktan sonra diğer arkadaşlarıma ışık olmak istiyorum. Kendi tecrübelerimi onlara aktarmak istiyorum.
Ve son olarak yüzme dersine konuk oluyoruz. Yüzme sporu sporcuların tüm kas gruplarının gelişmesini sağlar. Durağan bir hayat sürdüren engelli bireyler yüzme sporuyla birlikte daha sağlıklı bir yapıya sahip olurlar. Ancak doğru egzersizlerin donanımlı ve eğitimli antrenörler tarafından uygulanması gerekmektedir. Elbette bu noktada devreye İNÖNÜ Üniversitesi Engellilerde Beden Eğitimi ve Spor Eğitimi Programı öğrencileri devreye girmektedir. Öğrenciler teori ve uygulama derslerinde edindikleri bilgi ve becerileri Malatya Belediyesi'nin bu tesisinde engelli bireylere aktarıyorlar.
Ben Muhammed Eren Görgülü ve Abdülhamit'in annesiyim. Oğlum Muhammed Eren görme engelli. Burada belediyenin verdiği yüzme etkinliğinden faydalanıyoruz. İNÖNÜ Üniversitesi'nin beden eğitimi öğrencilerinin verdiği. Burada çocuğum çok mutlu. Haftada 2 gün geliyoruz. Yüzme eğitimi hocalarını çok seviyor. Bu alanda da kısa sürede çok yol kat ettik. Çocuğum bu yüzme sayesinde hem sosyal hem fiziksel olarak günlük yaşantıda da faydaları oldu. Bu alanda ilerletip daha sonra paramedik yüzmede şampiyonluklara ilerlemesini istiyoruz. Bu alanda hayallerimiz var. İnşallah doğru yoldan gidiyoruz.
Adım Eray, soyadım Kartal. 90 99 doğumluyum. 23 yaşındayım. Yüzmeye geliyorum. Yüzmek çok güzel ki keyif aldım.
Eray Eylül ayında başladı buraya. Yüzme yeteneği daha önceden vardı. Öğretmenlerimiz sayesinde bayağı yani Ön aşaması vardı. Burada da sağ olsun hocalarımız biraz daha ilerletti. Yüzmeyle tüm vücut fonksiyonlarını daha iyi kullanabiliyor. Eray otizmli olduğu için oğlum farklı davranışlarını yüzmeyle de söndüreceğine inanıyorum. Belediyemiz, üniversitemiz sağ olsun çocuklarımız için böyle havuzlarımızı bize açtıkları için çok teşekkür ediyoruz. Devamını da diliyoruz.
Merhabalar, ben Songül Aslan. Batuhan Aslan'ın annesiyim. Biz yeni başladık. Şu an Batu'nun 3. seansı diyebilirim. Batu normalde yüzme bilen bir çocuk ama tabii ki unutabiliyorlar. Unutmaması için, devamının gelmesi için başladık. Her şey yolunda, mutluyuz. Batu, mutlusun.
Evet. Evet.
Nasıl gidiyor?
İyi.
Eğleniyoruz değil mi?
Evet, çok eğleniyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere bu imkanı verdiği için hocalarımıza da sizler vasıtasıyla teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet. Aynen. Bize imkan verdiği için. Evet. Aynen. Evet.
Farklı isimlerle de olsa engelli bireylere yönelik Engellilerde Beden Eğitimi ve Spor Eğitimi Programı Malatya İNÖNÜ Üniversitesi ile birlikte Türkiye'de Muş Alparslan Üniversitesi'nde mevcut. Ayrıca iki vakıf üniversitesinde de bu konuda bölümler açıldı. Muş Alparslan Üniversitesi de engelli bireylerin hayatlarına dokunacak, onların sosyal, bedensel ve sportif faaliyetleriyle gelişimlerine katkı sağlayacak donanımda öğrenciler yetiştiriyorlar. Önümüzdeki haftalarda Muş Alparslan Üniversitesi'ne de konuk olacağımızı hatırlatıyor ve bu bölümlerin diğer üniversitelerde de yaygınlaşması dileğinde bulunuyoruz. Ayrıca bu bölümlerde eğitim gören tüm öğrencilerimize ve hocalarımıza engelli bireylere yönelik gösterdikleri hassasiyetten dolayı teşekkür ediyoruz. Yolunuz açık olsun.